Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tatlım. Ne satıyorsun burada?
Elma, armut, ayva, lahana, daha ne satayım bu mevsimde be yavrum.
<laughs> Başka satacak bir şey yok mu?
Gar var her yerde, bir metre gar var bizde.
Ya her yerde var ama teyze adı ne?
Saadet Çakmaklı.
Oo, Saadet teyzeciğim ya.
Oo, efendim.
İsmi ne kadar güzel. Neden adın Saadet Mutluluk koyulmuş?
Onu annem bilir, bilmiyorum, çok mutluyum.
Mutlu musun? Neden mutlusun Saadet teyze?
Hayatımı yaşadığım için çoluk çocuğum her yerde sağlıklı, mutlu, ben de mutluyum.
Hayat güzel yani, değil mi?
Hayat güzel olmasa böyle burada yaşayamıyoruz yavrum.
Her halimize bin şükür değil mi Saadet teyze?
Şükür, aynen öyle. Becerene şükür o da.
Nasıl yani?
Otururken ekmek yiyemezsin.
Çalışmak lazım değil mi?
Aynen.
Ama bu bölgedeki bütün kadınlar hep çalışıyor Saadet teyze.
Ne yapalım, çalışmayınca olur.
Kız ne yapıyorsun orada? He, tartı ortak mı burada Saadet teyze?
Benim tartı, benim tartım.
Onlar da senden mi tartıyor?
Tartsın ne olacakmış, yiyen bu demiri.
Hiç. Tartsınlar da anne seninki olunca ne olacak?
O kadar. Efendim?
Seninki olunca ne olacak?
Olsun, ona da müsaade ederim ben.
Tabii ekmek paylaşınca güzel değil mi?
Aynen, aynen. Her şeyi paylaşacağım.
Saadet teyze ne satıyorsun burada?
Ulan söyledim ya, elma, armut, ayva. <laughs> Söyledim ya, böyle söyleseydim.
<laughs> Saadet teyze, armudun iyisini kim yer?
Dayılar.
Dayılar mı yoksa?
Hayır, ayı yemez.
Yemez mi?
Yapan yer, dayılar yer. Armudun iyisini dayılar yer.
Niye dayılar yer peki Saadet teyze?
Var parası al ye, armudu ye ya.
Parası olmayan yemiyor mu?
Şunu ye işte.
Bu kaç para Saadet teyze?
2,5 al da ye.
Bu kaç para?
5 lira.
Ne kadar ucuz burası?
Kızım 75 yaşındayım, o kadarsın bilemeyeceksin. Tabii.
Niye?
Ne yapalım, İstanbul'da uçmadık biz.
Gel gel armut var. Saadet teyzeye para yok ama. <laughs> Bari ürünleri satalım.
Bana yardım et, buraya gel.
Saadet teyze kaç yıldır bunları satıyorsun?
58 yıldır pazarcıyım.
58 yıldır.
Evet, 75 yaşıma girdim.
Maşallah. E peki amca nerede?
O da madende çalışıyordu.
Niye sana yardıma gelmiyor?
Ben yardım istemiyorum, tay yapıyorum. Tavuklarıma bak ya, evi bekle ya.
Normalde bu işi onun yapması gerek değil mi?
O evde de yapıyor, pazarda yapmak istes. Çıkar 10 lirayı.
10 lira verin arkadaşlar, verin. Aynen. Saadet teyzeye 2 kilo armut.
Efendim.
Senin dilinden başka türlü kurtulamam.
Ben de 10 lira aldım. Başka çaresi yok.
Aynen, başka çaresi yok. Bizim ekip yesin.
Çare bu.
Bunlar senin değil mi? Kendi yetiştirdin.
Evet. Vallahi kendi yetiştirdi. Bak fazlasını da veriyorsun.
Ah seni yerim. <laughs> Biz...
Beceriksiz poşeti tutması bile bilmiyorsun be.
Aa! <laughs> Saadet teyze bunu yıkamadığında tozlu tozlu yediriyorsun bana ya.
İlaçlamadım ki. İlaçlasam bu siyah lekeli olmaz. Onun içinden temiz. Ye gitsin boş, organik o.
Organik mi ama çok lezzetli.
Organik. Evet, çok güzel valla.
Armudun iyisini kim yer?
Dayılar yer, dayılar yer.
Armudun iyisini dayılar yer.
Maşallah bir armut iki sürümdeydi. Aferin sana. Sarı çiyanım ne zaman gösterecek?
Sarı çıyan mı dedin bana? Ben çıyan mıyım?
Evet. Hayır, ben seviyorum da diyorum onu sana. Sevmesem nazar olsun.
Mısır gördüm de vallahi böylesini görmedim. Baksanıza, küçücük küçücük ne kadar güzeller. Rengarenk, kıpkırmızı, sapsarı, hepsi birbirinden güzel, şahane. Amcacığım bunlar ne kadar güzel böyle rengarenk.
Evet.
Bu ne mısır oluyor?
Bu patlaklık.
Peki bunlar böyle küçük mü yetişiyor?
Evet.
Bu normal yaşken yenir mi?
Hayır, yenmiyor. Kuruyken olur bu, patlak oluyor bunlar.
Aa.
Üstü patlatıyor seni. Havada bile, evet.
Popcorn. Tamam, peki bunu siz diğer mısırdan nasıl ayırt ediyorsunuz?
Ektiğimiz abi belli sattım bu. Yediğimiz mısır var ya, onu ekerken bunu da ekiyoruz ondan beraber.
Evet.
Ayrı ekiyoruz bunu, onu ayrı ekiyoruz.
He. Peki bunun alıcısı iyi çok mu?
Var, çok var.
Seviyorlar değil mi?
Evet.
Bunu bundan nasıl ayırıyorlar?
Ayırıyoruz, evet. Belli oluyor zaten.
Suyla mı ayırıyorsunuz?
Hayır. Susuz.
Tek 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 böyle kırıp mı?
Evet. Elini kırmadan, kırmadan uklanıyor.
Hani çıkmıyor.
Çıkar. Bak şurada biz.
Ha böyle.
Evet.
Yolunu bulacağım böyle.
Evet. Aynen.
Peki bu çiğ yenir mi?
Hayır, yenmez. Yenmez. Sert, zehirlemez.
Zehirler mi? E yiyelim.
Sert olur. Ye bakalım. Dişinin kırar. Sert.
Dişine güvenen yesin.
Evet.
Abi adın ne?
Niyazi.
<laughs> Niyazi. Niyazi abicim. Peki sen bunları yiyor musun?
Biz bunu her akşam yapıyoruz patlarını kendim.
Her akşam.
Evet.
Ama bu kilo yapar.
Tamam. Yapma ya.
Nasıl?
Kabar diyor.
Ha, tuzluyorsunuz.
Benim makine aldım hücre sürümü için.
Ne makinesi?
Patlak makinesi.
Peki tavada nasıl yapılır?
Tava az bir yağ koyacaksın.
Sonra?
Ondan kapatacaksın. Ondan patlıyor içinde o.
Peki Niyazi abicim bunu evde kim patlatıyor?
Hanım yapıyor benim ailem.
Sen yapabiliyor musun?
Ben de yapıyorum bunu. Zor bir iş değil ki. Bir gün tencere koy, az bir yağ koy. Yağın içine at bunu. Onda patlar bu.
He.
Az olacak ya. Çok az.
Kırmızıyla sarının arasındaki fark ne?
Cenab-ı Allah'ın işi bu.
<laughs> Peki tadı farklı mı?
Hayır, aynı.
İkisinin de tadı aynı mı?
Evet.
E bakalım, test edelim. Kırmızı yedik. Bir de sarıya bakalım. Bayatlayınca patlıyor mu Niyazi amca?
Bu bayatlamaz.
Nasıl bayatlama?
Ve evet.
Bazen biz alıyorduk mesela paketlerde, koyuyorduk tencereye.
Bak, o rutubet olduğu için yapan patlamaz.
Burada rutubet yok mu?
Burada yok. Bu asatma açık havada bu. Ben bunu asıyorum böyle uzun bir ağaç koyuyorum. Onda asıyorum, kuruyor bu onda.
Niyazi abi, peki bu arkada da bir şey var. Bu ne?
Bu yer elması. Doğal.
Yer elması mı?
Evet, doğal bu.
Oo. Bu göleveze benziyor.
Hayır değil. Bu yer elması, yer elması. Bu doğal, doğal bu.
Bu da yeniyor mu?
Tabii yeniyor. Bunu soyacaksın, soyacaksın, yiyeceksin.
Çiğ çiğ. Ha, peki başka ne yapılıyor? Yemek mi yapılıyor?
Yemeği yapacaksın, salatasını yaparsın.
Aa, lezzetli olur mu?
Evet.
Tadı nasıl? Patates gibi mi?
Evet, patates gibi. Soyalım istersen, bıçak da var.
Tamam, ben soyarım. Sen bunları tut Niyazi amca.
Ben
Bıçak nerede?
bıçak orada vardır.
Niyazi amca, ben ilk defa ömrümde böyle bir şey görüyorum. Göleve zannettim, Mersin'de görmüştüm.
Değil, değil, hayır.
Yer elması.
Yer elması hakiki. Doğal. Bu.
Peki bu burada meşhur mu?
Meş. Burada bunun çok bilen yok. Şeker hastalarından bile faydası var bunun.
Peki bunu kimler bilir Niyazi amca?
Yaşlar bilir bunu.
Niye yaşlılar biliyor?
Gençler şimdi bilmez. Yaşlıya da faydası var, gence de var da.
Ne faydaları var?
Şekere var, tansiyona var diyorlar.
O zaman ben bunu soyayım, tadına bakayım.
Soy bir bak. Bir tane ye, bir de ye, iki de ye, üç de ye.
Sağ olasın Niyazi amcacığım.
Soy, soy.
Şeker hastalığına, kalp hastalığına faydalı yer elmasını soyduk. Bu küçüğü, bu da büyüğü, aynı patates gibi. Şimdi bakalım tadı nasılmış, ben de merak ettim.
Aynı.
Haydi kuzu ıspanak, kuzu, kuzu. Abla kuzu ıspanak 10 lira gel, bir nokta patladı gel.
Hop birader, ne satıyorsun?
Kuzu ıspanak, derya kuzusu bunlar.
<laughs> Bu batan geminin malları mı birader?
Yok, batan geminin malları değil, her şey 10 numara.
<laughs> Nerede yetişiyor bu?
Yarım kilo kimi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.